Merhaba Kova burçları. Bugün pentagram açılımı yapacağım. Bunun için 5 kart seçeceğim. 5 köşeli yıldız şeklinde açıldığı için bu adı almış pentagram açılımı. Aynı zamanda Kelt açılımında olduğu gibi klasik açılımlardan biridir. Öncelikle gündeminizdeki konu nedir? Onu görelim. İçinde bulunduğunuz durum. Evet, şimdi bir konuda yanlış bir bilgilendirme olduğunu size görebilirsiniz ve bundan dolayı da biraz sıkıntı hissedebilirsiniz. Biraz soğuk terler dökebilirsiniz. Yani aldanışın kartıdır. Bir yanılgı içerisinde olduğunuzu görebilirsiniz. Size bir bilgi verilmiştir mesela. Bunu öğrenirsiniz ki yanlışmış o bilgi yani. Ya da bir kişiyi değerlendirmeniz konusunda bir yanılgı içerisinde olduğunuzu da görebilirsiniz. Burada diyor ki bakın aslında siz burada hemen ne yapılması gerektiğine odaklanmalısınız. Evet, burada bir şaşkınlık ya da bir işte kabul edememe gibi bir durum söz konusu olabilir ama bu şaşkınlığınızı atlattıktan sonra aklınızı mantığınızı kullanarak hemen o esnada ne yapmanız gerektiğiyle ilgili karar vermelisiniz. Bir plan yapmalısınız kafanızda. Belki de uzun vadeli düşünebilirsiniz burada. Sonraki hamleleriniz ne olacak bunları düşünebilirsiniz. Ama olayı geçiştirmeyin diyor ve her zaman kazanmayı bilen bir kişi nasıl davranırsa siz de o şekilde davranın. Çünkü bu olayı çözebilirsiniz diyor. Evet, gelelim ikinci kartımıza. Burada duygusal konularda hangi tavsiyeler veriliyor? Ayrıca onu göreceğiz gelişme haricinde. Bu tabii ki aşk hayatıyla ilgili tavsiyeler olabilir. Sevdiğiniz, önem verdiğiniz kişilerle ilgili olan konuları da kapsayabilir. Aynı zamanda isteklerinizi gerçekleştirirken ne şekilde davranmalısınız onlarla ilgili tavsiye konularını içerecek. Evet, değnek kraliçesi çıkmış. Şimdi değnek kraliçesi nasıl bir insandır? Dürüst, içten, sosyal, sezgileri güçlü, çabuk karar veren, çabuk uygulayan, uygulamaya koyan, fazla değerlendirme yapmaktan hoşlanmayan bir kadındır. Böyle bir kadına belki de bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Onun haricinde bakın siz de buradaki kadının özelliklerini yansıttığınız bir zamanınız da olabilir. Önünüze bir konu çıkar mesela ve çabucak orada bir değerlendirme yaparsınız ve uygulamaya koyarsınız. Sezgilerinizin sesini dinlersiniz orada. Ne yapmanız gerektiğiyle ilgili olarak içinizden gelen ses sizi yönlendirebilir ve sonuçlarının da gayet güzel olacağını söylüyor.
Şimdi tabii buradaki olayla da ilgili olabilir bu. Karşınıza bu ani çıkan konuyla ilgili çabucak orada düşünürsünüz, kararınızı verir ve uygularsınız. Şimdi tabii ki duygusal konularla ilgili olarak da bakın. Şimdi değnek kraliçesinin zaten tavsiye konusu destekleme pozisyonunda olun diyor. Yani siz kendi isteklerinizi, düşüncelerinizi yapmak konusunda, çevrenizdeki insanları harekete geçirmek konusunda bir istek içerisinde olabilirsiniz. Ama bugünlerde özellikle bu şekilde davranmayın diyor. Yani bugünlerde bu isteklerinizi, düşüncelerinizi hayata geçirmek için bir süre daha bekleyebilirsiniz. Burada sizin daha çok destekleme temelli davranışlar içerisinde olmanız gerektiğini söylüyor. Yine çevrenizdeki insanlara bakın, sevdiğiniz, önem verdiğiniz kişilere ya da partnerinize ne istiyor, ne talep ediyor, neye ihtiyaç duyuyor, ne yapılması gerekiyorsa ona ayak uydurun diyor. Yani bunlara katılın, bunların sonuçlarının daha güzel olacağını söylüyor. Şimdi aşk hayatı ile ilgili konularda da yine duygusal konularda da siz belki de kendi isteklerinizi, düşüncelerinizi, yapmak istediklerinizi hayata geçirmek konusunda biraz belki de ısrarcı olabilirsiniz ama burada diyor ki hani daha çok partnerinize destek verme pozisyonunda olmalısınız. Yani özellikle bugünlerde sezgilerinize kulak verin burada. O sizi doğru yönlendirecek. Bugünlerde belki de çok daha sezgilerinizin hani sesinin yükseldiğine şahit olabilirsiniz belki de. Yani aşk hayatı ya da diğer duygusal konularda da yine sevdiğiniz, önem verdiğiniz kişilerle ilgili bu tavır içerisinde olmanız gerektiğini söylüyor. Evet. Gelelim üçüncü kartımıza. Burada da duygusal olmayan konularda, fiziksel konulardaki tavsiye konunuzu göreceğiz. Sorumluluklarınız, işleriniz ya da işte yatırımlarınız, para konularında acaba ne gibi bir tavsiye veriliyor size? Evet, şimdi bakın. Kupa yedilisi çıkmış. Şimdi kupa yedilisi hayal aleminin kartıdır diyebiliriz. Belki de bir planınız var, bir hayaliniz var. Bunu kafanızda döndürüyorsunuz, dolaştırıyorsunuz. Orada gayet her şey yolunda gidiyor. Tıkır tıkır işliyor bu. Ya da siz mesela birçok şeye bu hayal dünyanızda kavuşmuş olarak düşünüyor olabilirsiniz kendinizi. Ama hani burada artık bir adım atmayla ilgili zamanın geldiğini söylüyor. Bu hayaliniz, planınız her neyse bunu artık bir sınayın. Uygulanabilir mi, uygulanamaz mı? Çünkü gerçekçi olmanız gerektiğini söylüyor ya da aşırı hırstan uzak olmanız gerektiğini söylüyor. Yani her şeye bir anda sahip olmak gibi Bir düşünce içerisinde olmanın size bir faydasının olmayacağını söylüyor. Adım atarsanız zaten bunları da sınamış olacaksınız. Yani uygulanabilir mi, uygulanamaz mı? Uygulanamazsa bunu belki de bir güncellemeniz gerekecek. Hangi konularda yanıldığınızı belki de tespit etmiş olacaksınız. Şimdi sorumluluklarınız, işleriniz ya da işte parayla ilgili diğer konularda da sizin gerçekçi olmanız gerektiğini ve aşırı hırslı olmamanız gerektiğini söylüyor bakın. Hani biz tabii ki isteklerimizi belki de gerçekleştirirken her zaman bu şekilde davranmamız gerekmez. Yani bazen hırslı da olabiliriz ya da gerçekçi değilizdir ama gayet başarılı olabiliriz. Ama hani bugünlerde ve belki de bu düşünceniz, bu hayalinizle ilgili olarak da uygulamayı düşündüğünüz bu konuyla ilgili olarak da öyle olmanız gerekiyor demek ki. Ki hani bu uygulanabilir olsun ya da başarılı bir sonuç alabilin burada. Dediğim gibi fiziksel konularda sizin tavsiye konunuz gerçekçi olmanız ve her şeye bir anda sahip olma isteği içerisindeyseniz hani bunu size zarar verdiğini bilin. Bu şekilde hani aşırı hırstan uzak durursanız da hani belki bu şekilde işleriniz çok daha kolay bir şekilde yürüyebilir ya da hani para konularında da belki de bu tavır içerisinde olmazsanız hani çok daha hayatınıza çok daha akıcı bir hale de gelebilir yani paranın sizin hayatınıza girmesi konusu. Evet, gelelim dördüncü kartımıza. Burada da değişim dönüşüm konularını göreceğiz sizin. Bu olay esnasında belki de her zaman davrandığınız şekilde davranmayacaksınız ve o şekilde bir değişiklik söz konusu olabilir. Ya da bu olay sonrasında siz de bir şeylerin değiştiğini, dönüştüğünü fark edebilirsiniz. Evet, tılsım altılısı. Bakın cömertliğin, ikramın, hediye alıp vermenin kartıdır diyebiliriz. Şimdi belki de maddi imkanlarınızı kullanarak para yardımında bulunabilirsiniz belki de çevrenizdeki insanlara. Ya da bunun haricinde bilginizi, becerinizi, yeteneğinizi kullanarak bu şekilde de imkanlarınızı kullanarak da çevrenizdeki insanlara yardımcı olabilirsiniz, hediye verebilirsiniz vesaire. Şimdi burada bakın diyor ki karşılık beklemeyin. Yani bu belki de eski bir borcun geri ödenmesi şeklinde de gerçekleşmiş olabilir. O yüzden uygun olmayabilir karşılık beklemeniz ama başka bir sebepten ötürü de olabilir. Verin ve karşılığını beklemeyin diyor. Yani bu tavır içerisinde olmanız gerektiğini söylüyor. İşte belki de bunun bu esnada bunu gerçekleştirirken ya da sonrasında bu tavrınızda belki bir değişiklik olacak. Ondan dolayı da siz de bazı şeylerin değiştiğini, dönüştüğünü, her zamankinden farklı davrandığınızı görebilirsiniz.
Evet. Gelelim son kartımıza. Burada sizin sürpriz gelişmeniz nedir? Onu görmüş olacağız. Planlarınızda yoktur. Tahmin etmiyorsunuzdur. Bakalım neymiş? Evet. Değnek beşlisi. Şimdi değnek beşlisi bize anlaşmazlığın, uyuşmazlığın konularını anlatıyor. Bir grup içerisinde bulunabilirsiniz. Birbirlerinden çok farklı kişilerin olduğu düşünceleri, zevkleri, duyguları, bunları ifade edişleri birbirinden çok farklı kişiler içerisinde olabilirsiniz. Ve burada bu insanlar genel olarak dinlemeyi değil de konuşmayı daha çok önemserler. Anlamayı çok fazla önemsemezler. Böyle bir ortam içerisinde olabilirsiniz. Bu ortamın içerisinde egonuzu bir tarafa bırakabilmelisiniz diyor değnek beşlisi. Karşınızdaki kişiye kendinizi anlatmaktan ziyade dinleyin, onu anlamaya çalışın, ikna etmeye çalışmayın ve birbirinizi rakip olarak görmeyin, üstünlük sağlamaya çalışmayın. Haklı, haksız kim ya da işte benim bazı haklı olduğum yönler var, o yüzden ben kazandım, sen de kaybettin pozisyonda olmayın diyor. Eğer bunlar dahilinde hareket ederseniz bu ortamdan güçlenerek çıkacaksınız. Fakat <clears throat> eğer ki <clears throat> bu tavırlar içerisinde olursanız o zaman ortamın olması gerektiğinden belki de çok daha fazla ortamın gerilebileceğini ve belki de bir tartışma olacağını, canınızın bundan dolayı da sıkılabileceğini söylüyor. Burada soğukkanlı olun yani. Ve kendinizi ifade etmekten ziyade de anlamaya çalışın, buna gayret edin ve belki de karşınızdaki kişiyi ikna etmeye çok fazla da çalışmamanız da yine tavsiye ediliyor diyebiliriz. Evet, gelelim açılımın sonundaki karta. Burada da son gerçekleşecek olay nedir onu görmüş olacağız. İmparatoriçe kartı çıkmış. Şimdi İmparatoriçe kartı duygulu, tutkulu, zarif bir kadını ifade eder. Verimlidir, üretkendir, ılımlıdır, barışçıldır, anlayışlıdır. İmkanlarını çevresindeki insanlarla paylaşmaktan hoşlanır. Böyle bir kişiyle belki de bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Onun haricinde bakın, bu özellikleri yansıttığınız bir zamanınız da olabilir sizin. Burada da olduğu gibi. Belki de yine kendi imkanlarınızı kullanarak çevrenizdeki insanlara yardımcı olursunuz. Bu bolluğun, bereketin de kartıdır aynı zamanda. Hani bu şekilde yaparak belki de çok daha fazlasının size geri geldiğini görebilirsiniz. Ya da bazı şeylerin hayatınızda çok fazla olduğunu, yani bir bereketin olduğunu fark edebilirsiniz. Onun haricinde bakın ılımlı, anlayışlı, uzlaşmacı tavırların da olması gerektiğini, bu tavırların size kazandıracağını da ifade ediyor. Yani burada da olduğu gibi aslında destekleme temelli davranın burada demiştik. Burada da aynı şekilde 3 tane kartımız bu yönde sizin bu konulara özellikle bu hafta dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor. Yani İmparatoriçe kartı dediğim gibi bu tür konularla ilgili yani ifadeleri var. Bunlara da dikkat ederseniz çok güzel olur. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.